Ben Fatma Sancar. Cihazımız Adelan, e, radyo frekans, infrared ışını ve vakum sistemiyle çalışan bir sistem. E, radyo frekans işlemi biliyorsunuz ki cildin elastikiyet ve kolajenini oluşturuyor. İnfrared işlemi ise e, kara yağ dediğimiz, yani subdermisin alt tabakasındaki yağları kırarak sebep oluyor. Vakum sistemiyle de lenf drenaj masajı yaparak e, bu işlemi bu şekilde bitiriyoruz. Cihazın sistemi aslında zayıflama değil, bölgesel incelme sistemidir. Bölgesel incelme radyofrekansla birlikte aşırı şekilde ısınır. otuz yedi otuz sekiz derecelere, otuz dokuz derecelere kadar çıkartılır cilt. Aslında e, üst derideki otuz sekiz derece, alt derideki tabakalarda ise altmış derecelere kadar ısıyı yükseltiyoruz. Ve bu ısıyla birlikte e, zayıflama, yani kara yağların parçalanması elde ediliyor. Bununla birlikte ise vakumla, vakum sistemiyle lenf drenaj masajı yapılıyor. Lenf drenaj masajı yaparken genelde lenflere yönelik bir masajdır bu. Lenfe gö-, doğru götürülüp orada bırakılır ki yağların oradan atılmasını, terle, idrarla atılmasını sağlar. Doğrultusunda, anlattıklarım doğrultusunda küçük bir işlem de yapacağız.
Tatil mevsimi başladığı şu günlerde vücudumuzdaki fazlalıklardan ve selülitlerden kurtulma zamanı. Bu işlemi Adeline V cihazı ile infrared, radyofrekans ve vakumun birlikte kullanıldığı bir cihazla ilk seansta bile etki görebileceğiniz şekilde gerçekleştiriyoruz.